Cebinizdeki en ilginç şeyi çıkarır mısınız?
Cebimizdeki en ilginç şey prezervatif abi.
Neden taşıyorsun?
Lazım oluyor abi arada ya. Arada lazım oluyor. Gerek abi, herkes bulundursun. Başı belaya girer sonra. Tehlikeli. Tabii. <laughs> Zam geliyor bir de abi. Var. Antalya'da. Var abi. Bir şey olmadı abi, ilaç kullanıyordu kız ya.
Şu an yanında taşıdığın cebindeki en ilginç şey nedir?
Tuşlu telefonum, evet.
Dayılar için mi?
Hayır. Kendi sağlığım, kendi ruh sağlığım için. Abi tuşlu telefon.
Telefona bak bu.
Ne?
Ekonomi kötü diyor telefonu.
Gerçekten doğrudur.
Taşıdığınız en ilginç şey nedir?
En ilginç şey Suriye parası var. 200 Suriye parası, ne kadar yaptığını bilmiyorum.
Neden taşıyorsun bunu?
Bilmiyorum yani, öyle kalsın diye.
Suriye'ye gidersen.
Suriye'ye yok gitmeyi düşünmüyorum.
En ilginç. <laughs> En ilginç. En ilginç bir şey. Eşarbım.
Eşarbını bağlama, eşarbını.
Küp şeker. <laughs> Bunu bilmiyorum, neden taşıdığımı bilmiyorum. Zam geldi, biz de yürütüyoruz artık, ne yapalım.
Cebimdeki. Cebim boş.
Tamam, cebinizde taşıdığınız en ilginç şey nedir?
Aa, tüp var.
Yanınızda taşıyorsun.
Aynen.
Neden?
Pahalı bir de kahve yapmaya gidiyoruz arkadaşlarla.
Üzerimdeki en ilginç şey. Çantamda olabilir mi? Bakayım bir. <laughs> Çantamdaki en ilginç şey. Mide bulanma önleyici hap. Bu. <laughs> En ilginç.
Nedir bu?
Mide bulantısını önlüyor. Başka. Bu pek ilginç değil ama sakız kabuğu.
Cebinizdeki en ilginç şey nedir?
Kurşun hocam. <laughs> Aynen.
Ne kadar bu? Cebinizde taşıdığınız en ilginç şey nedir?
Şu an sarımsak.
Sarımsak. Yoğurdu
Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak? Sarımsaklama öyle bir şey.
Pick-up. Bu pick-up şu pick-up.
Ya söyleyemiyorum ben. Bu neydi ya?
Bu pick-up şu pick-up.
Bu pick-up şu pick-up.
Cebimde taşıdığım en ilginç şey. Bak abi. 50 TL var. Kredi kartı var. Dur dur bir dakika, buraya gelmem lazım.
Kredi kartı 50 TL.
Buraya gelmem lazım. Primler yattı. Haydi abi yemeğe gidiyor haydi.
Ne kadar bakımlı.
Paralar yattı.
Cebindeki en ilginç şeyi gösterebilir misin? Cebinde anahtarlık var. Başka yine anahtarlık. Bıçak aldım bir gün.
Suç teşkil ediyor efendim.
Doğrudur. Ama ben bunu burası için değil. Bir gün aldım, av için aldım. Ava çıktığımda. Başka hiçbir şey yok. Buyurun.
Tırnak makasımız var. Cebinde taşıdığı ilginç bir şey.
Benim cebimde ilginç şeyi çıkartamam ben abi.
Maden suyu var. Arada içiyorum. Arada içiyorum. Güzel.
Spora gidecek.
Aynen, spora gideceğim de önce.
Yok, cüzdan var. Başka ilginç bir şey yok.
Artık üretilmeyen bir para var cebimde ama yani <laughs> artık üretilmiyor yani şu an.
Cebinizde taşıdığınız en ilginç şey.
Not defteri abi. Sınav haftası olduğu için kopya çekiyoruz abi.
Cebimde taşıdığım en ilginç şey. Kalem.
İlginç mi?
Yani genellikle taşımıyorum ama bugün sınav vardı diye.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.